Neymiş? <laughs> Saroz'a dalmaya gideceklermiş. Neymiş? Hüseyin beni oradan aramamış. Yok Kutay takmış kafayı Saroz'a gidelim. Köksal Hoca dedi, dedi ki yok yan yattı, çamura battı. Batuhan oradan diyor. Beni hiç ilgilendirmez. <laughs> Bak kaldıramıyorum daha. <laughs> Yanıyor. Evet arkadaşlar. Ben levreğimi alırım. Tarttırılmış hali yedi kilo yedi yüz elli gram. Hodri meydan. Dolapta duruyor. İsteyen gelsin yesin. Evet. Ah benim cicişim. Ah benim güzelim. Neymiş? O yan yattı, çamura battı. Yok gelecekmiş. Bilmem neymiş. Buyurun arkadaşlar. Gelin. Aha, kaldırabilirine aşk olsun. <laughs> Evet. Bekliyorum artık ben. Bu ye, yemiyorum ben bunu. Koyuyorum dolaba. Aç köpekler gelsin. <laughs> Olsun be. Bir dahaki sefer artık kısmet bu işler. Koca bir tepsiye girmiyor ama ne yapalım artık, bir dahakine alırsınız. <laughs>